Jeffrey'nin Amerika Birleşik Devletleri eski Büyükelçisi Jeffrey doğrudan doğruya Recep Tayyip Erdoğan bizle çatışıyor.
James Jeffrey'nin evet.
Yani değil mi? Kendi kendine bunu söylemesi arkasında çelişkiler üzerine bir politika kuruyor ve de en şey de dostumuz olmaya çalışmıyor. Yani Amerika Birleşik Devletleri, Türkiye'de görev yapanları özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin o dış politikasıyla biliyorsunuz, yani Türkiye ile Amerika Birleşik Devletleri arasında 42 tane kriz. Yani biz 1952'den beri her yıl büyük krizler yaşamışız. Evet. Yani 42 krizin ortasında oluyor. Bence yani <clears throat> belki Fethullah Gülen'in kalkıp Vatikan'ı ziyaret etmesinden sonra söylüyoruz ama böyle bir şey bence yani akıl tutulması diyebilirim yani. Yani bu böyle bir şey olacağını hiç aklım almıyor. Bunu söylemeye çalışıyorum.
Bildiğiniz bütün teorileri unutun.
Yani Amerika Birleşik Devletleri hala Tayyip Erdoğan'a karşı olmak tutumundan vazgeçmiş değil.
Değil.
Bu birinci tespit ve bu elindeki bu eylem yapmadaki tutarsızlıkları değil, o eylem yapmadaki artık elindeki gücü buna yetiştiremediğinden kaynaklanmak istiyor. Yani bu baştan beri geldi işte Biden.
İmparatorluk paradigması uzun süre önce değişmeye başladı ama değişiyor bence.
Evet, evet. Yani böyle anlamak lazım. Yani ben nasıl bir akıl tutulmasıyla gene Gaffar senle beraber gene bir felsefi kuramda bunu çözebiliriz zannediyorum ama.